Güneş burcu ve yükselen burcu Koç olanlar, herkese merhabalar sevgili dostlarım. Ekim ayını da bitiriyoruz çok şükür. Evet, ayın son haftası olan yirmi beş otuz bir Ekim haftasında gökyüzündeki gezegen etkileşimlerinin bizlere etkileri neler olacak? Tek tek şöyle bir bakacak olursak. Sevgili arkadaşlar, haftaya Ay İkizler Burcu'ndayken başlıyoruz. Mars da Terazi Burcu'nda olacak. İkisi arasında, Ay ve Mars arasında uyumlu bir açıyla başlıyoruz haftaya. Haftanın ilk günündeki bu açıda Mars Terazi'de olması sebebiyle siz sevgili koçlar için pazartesi günü eş, partner, evlilik, e, nikah ile ilgili gündemleriniz varsa veya eğer böyle bir gündeminiz yoksa, evliliğiniz yoksa partneriniz, duygusal e, iletişimde olduğunuz kişiler ya da işbirlikleriniz, ortaklarınız, rakipleriniz, karşınızda duran, size karşı fikirde olan kişiler, anlaşmazlık yaşadıklarınız ya da anlaşmak üzere olduklarınız, açık düşmanlarınız, vekalet verdikleriniz, danışmanlıklarınız, diplomasi, resmi, ticari anlaşmalar, yani sizin dışınızdaki, karşınızdaki kişilerle uyumunuz, dengeniz, bağlantılarınız gibi konularda e, telaşlı, enerjik, tahammülsüz ya da sabırsız, bir an önce sonuca varma isteği e, artabilir. Bu konularla ilgili veya bu gündemlerinizle ilgili yaklaşımlarda da duygusal gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ayrıca yirmi beş Ekim Pazartesi günü Ay İkizler Burcu'nda demiştik. Yani iletişimi yüksek, ticari görüşmeler, bağlantılar, anlaşmaların da daha fazla yapılabileceği ya da iş başvuruları, mülakatların e, olabileceği, satış pazarlama konularında hareketlilikler yaşanılabilecek bir gün olabilir. İkili duygusal ilişkilerde de partnerle bol görüşmeli, daha iletişimi yüksek bir günde olabilir. yirmi altı Ekim Salı günü ise gece yarısı ilk dakikalarından itibaren, yani sıfır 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 birde ilk dakikasında Ay Yengeç Burcu'na geçecek. İlişkilerde daha duygusal, korumacı olunabilir. Biraz daha alınganlıklar artabilir, kıskançlıklar artabilir, merak edilebilir. His ve duygularda da biraz daha artışlar olabilir. Salı günü ilişkilerde geçmişte yaşananlar da konuşulabilir. Tekrar tekrar karşınıza çıkarılabilir. Sen böyle yapmıştın, sen şunu söylemiştin diye geçmiş konular konuşulabilir. Eski sevilenlere veya ilişkilere karşı özlemler de artabilir. Merhamet, sahiplenicilik, rahatsız edici bir boyuta bile getirilebilir. yirmi yedi Ekim Çarşamba gününe geldiğimizde ise yirmi derecelerde Venüs Yay burcundayken Neptün de Balık burcunda, aralarında doksan derecelik sert bir açı, zorlu bir açı yaşanacak.
Ee, yani kafa karışıklığı olabilir çarşamba günü, umulanın olmaması ile karşı karşıya kalma durumları, hayal kırıklıkları, istediğimizden farklı durumlarla karşı karşıya kalabiliriz, aksi durumlarla e, karşı karşıya kalabiliriz ya da umutlarımızın azalacağı durumlar yaşayabiliriz. Bu durumda yapılacak en güzel şey beklentileri minimum seviyede tutmak olacaktır. E, parasal, duygusal, sanatsal, keyifsel veya ilişkilerde de e, bu durumları yaşayabileceğimiz gibi siz sevgili Koç burçları için dokuzuncu ve on ikinci ev konularınızdan daha çok etki alabilirsiniz. E, bu nedenle bu kare açının e, bu ev konularından daha e, dikkatli olmalısınız. Yani dokuzuncu ev konuları yurt dışı bağlantılı işler ya da uzak çevreniz, uzaklardaki akrabalarınız ya da farklı kültürden olan, size uzak kültürden olan kişi veya kurumlarla irtibatlarınız, akademik kariyeriniz, üniversite eğitiminiz, uzmanlık eğitimleriniz, inançlar, din, felsefe ya da sosyal medya üzerinden yaptığınız işler veya irtibatlar, basın yayın, internet ya da yayıncılık, hukuki davalar, mahkemeler ya da hak, hukuk, adalet konuları, e, hayata geliş nedeninizi bulma durumları, içinize döndüğünüz, kendinizi keşfetmeye, yaratılışı sorgulamaya başladığınız, ruhsal aydınlanma yaşadığınız durumlar ya da imza, evrak, onay, resmi evrak işleriniz ya da eşinizin akrabaları, yabancı sektörler, yabancı şirketler, uluslararası dış ticaret gündemleriniz var ise bunlarla ilgili konularda ayrıca ruhsal sağlığınız, iç dünyanız, içsel olarak şifalanma durumlarınız, karmanız, geçmişiniz, geçmişinizde gömdükleriniz, yani yüzleşmek istemedikleriniz gibi konularda Venüs ve Neptün'ün kare açısının etkilerini yaşayabilirsiniz. on ikinci ev biraz derin evdir, duygusal evdir, ruhsal sağlığımızla ilgili evdir. O yüzden buradaki e, duygusal karmaşa veya umulanın olmaması, hayal kırıklığı etkileri biraz daha etkileyebilir. O yüzden çok çok dikkatli olmalısınız sevgili Koç burçları. yirmi sekiz Ekim Perşembe günü ise Ay öğle saatlerinde saat on iki sıfır sekizden itibaren Aslan Burcu'na geçecek. Daha lider, otoriter hislerde, dik duruşlu, mağrur, son sözü sizin söylemek isteyeceğiniz, keyfinize düşkün, eğlenmeyi, lüksü daha çok arayacağınız duygu durumları yaşayabilirsiniz. Ama Ay ile Mars da sert etkileşimli bir açı yapacakları için e, duygusal dirençler, zorlanmalar sizi biraz aşağıya çekmek isteyenler de olabilir. E, bu konuda daha dikkatli olmalı, enerjinizi düşürmemeye çalışmalısınız.
Perşembe günü ayrıca Venüs yirmi iki derecedeyken Jüpiter ile birlikte sekstil açı yapacak. Yani iki iyicil gezegen uyumlu güzel bir açı yapacaklar. Yani çarşamba günü Venüs Neptün ile sert bir açı yapmıştı. Aynı konularda bu sefer de keyifli gelişmeler, e, maddi fırsatlar, ilişkilerde uyum artışı e, yaşanabilir. E, ayrıca Markab sabit yıldızı ve Lesat sabit yıldızının etkisiyle de hevesin arzulandığının olmaması etkisi veya e, asitlere karşı da yanma tehlikelerine karşı da özellikle dikkat edilmeli. Yani hem olumlu güzel bir açı varken gelişmeler yaşanabilecekken sabit yıldızın etkisiyle de hevesimiz arzuladığımızın olmaması etkileriyle hevesimiz kursağımızda da kalabilir. O yüzden çok dikkat edilmeli. Ama diğer yandan Plüton ve Satürn zorlayıcı açılarını da unutmamamız gerekiyor. Diğer yandan manipülatif, baskıcı hisler ve tutumlar da e, üzerinizde hissedebilirsiniz. Hangi konularda derseniz dokuzuncu ve on ikinci ev konularınızda demiştik. Yani yurt dışı bağlantılı gündemler, akademik kariyeriniz, inançlarınız, sosyal medya konuları, hak hukuk konuları e, gibi ya da yurt dışı ticari konularınız varsa, dış ticaret gündemleriniz varsa, bir de on ikinci ev ruhsal sağlığınız, iç dünyanız, karmanız ile ilgili konularda bu gelişmeleri yaşayabilirsiniz. yirmi dokuz Ekim Cuma günü ise tüm ulusumuzun en kıymetli ve onurlu günü Cumhuriyet Bayramımızı gönülden ve gururla ve sevgiyle kutluyorum. Bugüne yaraşır bir gökyüzü haritası var aslında Cuma günü. Şans noktası M C tepe noktasında şanslı, keyifli, duygusu yüksek bir gün yaşanıyor olacak. Ayrıca Güneş ile sekstil ılımlı açısı ile benliğimiz, yaşam kaynağımız, kimliğimizin şanslı dokunuşları ve Cupido ile de yüz yirmi derecelik açı yapmasıyla da, Cupido bu arada Jüpiter ve Venüs karakterindedir. E, ılımlı etkilerde çalışır. E, bir yere ait olmayı, sevgiyi simgeler aslında. Cupido Oğlak'ta oluşu özel toplumları, grupları gösterir. E, ciddiyet de çalışkanlık, güvenilirlik, sağlam topluluk ve toplulukları da gösterir. Ve bu böyle özel bir güne böyle güzel açıların da denk gelmesi bu durumun kanıtı gibidir aslında. otuz Ekim Cumartesi günü ise Mars saat on yedi yirmi birde Akrep Burcu'na geçecek. E, Güneş de yirmi üç Ekim'de geçmişti. Yani siz sevgili koçlar için sekizinci ev konularınız e, bu stelyumun etkisiyle hareketlenmeye başladı. sekizinci ev konuları ne derseniz ve Mars'ın bu eve gelmesiyle neler yaşarım derseniz de Yani ortaklaşa mallar, eşin, ortağın parası ya da ekstra kazanılmadan gelen paralar, mirastan, nafakadan e, gelen paralar ya da hisseli paralar, eşin parası, ortağınızın parası, anneden gelen, babadan gelen paralarla ilgili gündemleriniz, bağımlılıklarınız, tutkularınız ve bunlardan kurtulmaya çalışma durumlarınız, zorlandıklarınız, krizli konularla ilgili deneyimleriniz, küçük cerrahi durumlar, sponsorluklarınız, kredi, kredi borçları, kredi kartı borçları, banka, ödemeler, sigorta e, gibi durumlar ya da riskli durumlarla e, uğraşmak, risk almak, öğrenci isek burslarımız, cinsellik, libido veya sezgiler, hisler, rüyalar, bu konularda sahip olma arzuları daha çok artabilir. Sahiplik duyguları daha çok artabilir. Hırs, tutkulu yaklaşımlar, hırslı yaklaşımlar, tahammülsüzlükler, sonuçlara bir an önce varma hırsı, telaşı, isteği artabilir. Meraklılık, gizemlilik, araştırmaya meyilli durumlar yaşanabilir. Ayrıca Güneş Satürn arasındaki e, kare açı yedi derecelerde yaşanacak olan bu kare açı ile birlikte e, sorumluluklardan kaçma isteği artabilir. Sınanmaktan yorulma, yılma, bıkkınlık hisleri verebilir. E, iş yükü sorumlulukları artabilir. Bu da zorlayabilir bizleri. E, ama enerjileri düşürmeyeceğiz. Sorumluluk ve görevlerimize, ilişkilerimize daha çok sahip çıkacağız ki daha mutlu olabilelim. otuz Ekim Cumartesi günü ayrıca Ay da e, akşam saatlerinde yani yirmi bir on birde Başak Burcu'na geçecek. Yani siz sevgili koçlar için altıncı evinize yerleşecek olan Ay ile birlikte e, rutin günlük düzeniniz, rutinde yaptığınız işler, iş hayatınız, e, iş arkadaşlıklarınız, iş ortamınız, sağlığınız, varsa evcil hayvanlarınız ile ilgili gündemlerde duygusal gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu konularda daha titiz, ayrıntıcı, daha ayrıntılı düşünen, kolay beğenmeyen, işten kaçmayan, yükümlülük ve sorumluluk bilinci daha yüksek bir hafta sonu cumartesi pazar geçiriyor olabiliriz. Ayrıca evi, odanızı, ofisinizi, aracınızı ince ayrıntısına kadar derliyor, topluyor da olabilirsiniz. Yani temizlikler yapabilirsiniz. E, bu hafta duygusal ilişkilerde hafta genelinde tutku, hırs, ihtiras, meraklılık, hislerde gizemlilik, biraz da kincilik, kıskançlık durumları daha yoğun yaşanabilir. Sağlık konularında ise mide, hazımsızlık, bağırsaklar, cinsel bölge sorunları, tansiyon, dolaşım sistemi, damarsal sorunlar e, yaşanma riski biraz daha yüksek olabilir. Bu konularda temkinli olmalısınız. Maddi, parasal konularda, kazançlarla ilgili durumlarda ise Hayal kırıklığı, beklenenin olmaması etkileri yüksek olasılığı sebebiyle riskli yatırımlardan kaçınılmalı. E, geri alırım diye düşünüp de borç verme durumlarına girmemelisiniz. Bu sizi daha çok zorlayabilir. Geç alıp e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, bu hafta var olanla yetinme haftası diyorum. Yani elinizdekilerle yetinmeye çalışın, ekstra yatırımlar yapmamaya çalışın, riskli yatırımlardan kaçının. Ya da gelirim yok, işim yok benim diyorsanız hemen iş başvurularınızı yenilemelisiniz. Çünkü bu dönemde başlayacağınız işler sağlam, uzun vadeli, kalıcı işlerinizde olabilir. İş asla bize gelmez. Koşmamız bizim bulmamızda bekler. Tüm şansları, kapıları zorlamalıyız. Mutlaka biri olmasa diğerinden veya bir diğerinden haber mutlaka gelecektir. E, o yüzden iş başvurularınızı tekrar tekrar yenilemelisiniz. İş peşinde koşabilirsiniz bu dönem içerisinde. E, olumlu açılara denk geldiğinde olumlu sonuçlar da alabilirsiniz. İnşallah güzel haberler alacağınız, keyifli, şanslı, mucizelerle dolu, yüzünüzü güldürecek bir hafta olmasını diliyorum. Haftaya yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.